Herkese merhaba dostlar. Ben e, Beren Dutar ve yeni bir videoyla karşınızdayım. E, unutmadan önce şunu söylemek isterim ki artık gerçekten bu YouTube işine birazcık e, YouTube artık bu YouTube işine birazcık daha önem vermek istediğimi fark ettim bu yıl. Yani yeni yıl hedeflerimden biri YouTube'a ya da sosyal medyaya daha önem vermekti. O yüzden bu hedefimi yerine getiriyorum ve son üç haftadır video atıyorum. Lütfen onları izleyin ve buradan da eğer ilk defa karşınıza çıkıyorsam ki çok muhtemel, lütfen kanalıma abone olmayı ve bu videoya koca bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, gelecekteki videolardan da haberdar olmak isterseniz ki bence istemelisiniz. Like, abi bunları dinleyip dinleyip kendime böyle çok cringe olacağım kendi kendime. Ama umarım bu videoyu atıyorumdur. Umarım bu video... Çünkü eğer bu videoyu atarsam bu sürekliliği başarabileceğime eminim. Neyse. Ee, bu videoda, videonun başından da anladığınız üzere Yapping serime başlıyorum. Yapping benim dünyadaki en sevdiğim aktivitedir. Yani alışveriş yapmak gerçi en sevdiğim aktivite ama olsun, yapping de ikinci bir aktivite ve çok güzel yaplediğimi düşünüyorum. Peki yaplemek ne demek? Hemen minik bir e, sözlük. Yaplemek, hani boş boş konuşmak ve hani resmen boş muhabbet ama boş muhabbet mesela ben böyle hep birini podcast dinlemeyi falan da severim zaten. Ve böyle birinin konuşmasında onu dinlemek güzel oluyor yani bazen hani böyle sıkıldığında falan ve artık bütün sevdiğim YouTuber'lar neredeyse YouTube'u bıraktığı için maalesef. YouTube'u bıraktığı için ya da böyle ayda yılda bir video attığı için deli oluyorum ve hani böyle açıp açıp kendi videolarımı izleyeceğim artık. Neyse, o yüzden işte ben de bu videoyu çekiyorum. O yüzden Yapping yüz bire hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videonun konusu e, şu anda çok gündemde olan adaylıklar ve ödül törenleri. Ve bu videoda, bu videoyu konuşurken tabii ki boş boş durmayacağım ve minik bir Lego yapacağım. Bu Lego'yu geçen Londra seyahatimde aldım. Londra videomu izlemediyseniz hemen sizin için şu tarafta diye düşünüyorum. Şu tarafta olabilir. Hemen size minik bir kart koyuyorum. Lütfen oradan gidip Londra vlogumu izleyin ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani video çekmek istiyordum. O yüzden buna kısmetmiş. Neyse, çok konuştum ama yaplemek zaten bu demektir. Ve yanımda minik bir Sonny Angel'ım var. Sonny Angel'ıma canım arkadaşım Mercan. Baksanıza melek kanadı var arkasında, çok tatlı. Mercan bana, yani Mercan dedim ki, Mercan e, tatilde işte Paris'e gidecekti ve ona dedim ki bana Sonny Angel alman lazım hani dedim. O da dedi ki tabii ki de alacağım çünkü kendime de alacağım hani. Ve e, böyle bir şey yani bu çıktı ve çok mutlu oldum, goril. Artık Lego Kid erama geri dönüyorum ben bu arada. Ben bayağı bir hani harbili Lego, Lego Kid'dim küçükken. Benim bir valiz dolusu ki o valiz de hayatımın ilk valizi. Sahip olduğum ilk valiz ve ben valiz almaya ya da işte valiz hazırlamaya bayılan bir insanım. Geçen gün bir valiz aldım kendime. Yani aylar yıllardır istiyordum o valizi ve ne oluyor ya? Hayır, istemiyorum yazılım güncellemek falan şu anda. İşim gücüm var kardeş. Ee, yıllardır bir valiz istiyordum. Tamam mı? Ve işte yani almıyordum daha çünkü çok da gerek yoktu. Ama artık en son valizimin tekerleği kırıldı ve ben her yere o valizi çeke çeke sürükleye sürükleye götürüyordum hani. Ve artık dedim ki bu böyle olmayacak. Ben valiz alıyorum. Dedim ben aldım. Çok şükür. Ee, ne diyordum? Ha, valiz. Benim bir valiz dolusu küçücük minnacık bir tane valiz almıştım ben Disneyland Paris'ten.
Ve o valiz dolusu Legom var. Hiç abartmıyorum, odamda duruyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben ilk şeyi yaptım. Şimdi böyle. Aa! Oha, çok güzel gözüküyor. Ne, yapıyordum da ne olacak diye bakıyorum. Neyse şimdi ay ben yaplemeyi unuttum bu arada bunları yaparken. Sessiz sessiz Lego'mu yapıyordum çünkü. Bu yaplemek için güzel bir aktivite değil bu arada. Çünkü hani buraya... Ya ben neden böyle garip garip şeyler yapıyorum anlamıyorum. Tamam, şimdi ben başlamak istiyorum. Biliyorsunuz ki geçen gün Grammy'ler vardı. Bilmiyorsanız da geçen gün Grammy'ler vardı. Ee, ve de Grammy'ler... Yanlış mı yaptım? Bir dakika, ne? Aa, kız koymayı unutmuşum ben. Bunlar diyorum neden boşta geçiyor, geziyor. Geçen gün Grammy'ler vardı. Grammy'leri bu yıl açıkçası pek izlemek istemedim. Çünkü bence Dua Lipa kesinlikle adaylık ve Grammy hak ediyordu. Ama Dua Lipa'ya herhangi bir adaylık ya da Grammy verilmedi. Bu yüzden ben boykot, Grammy boykot. Çünkü Grammy boykot mu? Ne diyorum? Böyle söylemlerde bulunmak istemem. Burayı kesiyorum. Grammy'leri de izlemeyeceğim dedim. Ben şimdi eskiden, eski yıllarda yani birkaç yıl önce işte Harry'nin Grammy adaylıkları varken tabii ki de e, Grammy'leri böyle çok underground. Abi böyle bir şey yok burada. Böyle çok underground sitelerden Şş, yanlış paketi açmışım. Benim kafam nerede bugün? Ama bunda da iki yazıyor. Hayır, doğru paketi açmışım. Tamam, sıkıntı yok, devam edelim. Ee, Harry varken Grammy'leri işte çok underground yerlerden izlemeye çalışıyordum, tamam mı? Çünkü hiçbir yerde Grammy yayını yapılmıyordu. Yani Türkiye'de Grammy yayını olan bir yer yoktu yani ve ben böyle çok abik gubik garip Twitch sitelerinden falan Grammy izlemek zorunda kalıyordum. İşte böyle ekran gidiyor, görüntü kayıyor, ses kayıyor falan, çok sinir bozucu bir şeydi. Ve bu yıl S Sport'un Grammy canlı yayını yapacağı tuttu. Hiç Grammy'leri izlemeyeceğim bu yıl. Hani böyle bir canlı yayın yapılma fikri geldi galiba insanlara. Dediler Grammy de izleniyor hani aslında. Neden biz böyle bir şey yapmıyoruz dediler galiba. İyi de demişler yani. Ben izliyordum da ne oldu? İzleyemedim işte bu yıl. Charli X C X'in performansına bayıldım. Ee, Sabrina Carpenter'ın kıyafetleri her zamanki gibi mükemmeldi. Beyoncé hakkında hiçbir şey söylemek istemiyorum. <sighs> Troye'un da kıyafetine bayıldım. Genel olarak yani bu yılki Grammy'ler bence o kadar şey değildi. Yani Billie kesinlikle bir Grammy hak ediyordu. O hani abi gerçekten yılın albümün Billie'nin de hani ve Billie Grammy alamadı. Ne oluyor hani? Nerede bu ya? Of. İşte ne, böyle mesela geçen gün de bir Lego yaptım. Abi çünkü bu da iki numara. Bunların hepsine iki yazmışlar ve hani zaten bir ve iki var ve hepsi iki bunun. Nereden anlayacağım ben hani bunu? Geçen gün bir tane araba Legosu yaptım. Ve e, o Lego'yu yaparken neden Lego <laughs> yapmayı bıraktığımı anladım. Çünkü hani bir yerden sonra gerçekten bütün tahammül seviyem sıfıra iniyor ve hiçbir şeye tahammül edememeye başlıyorum. Ve kötü bir şey yani bu. Çok artık her şey çok hızlı hızlı kaydırdığımız için böyle konsantre sürem çok azaldı hani. Ve çoğu hani arkadaşlarımla konuşurken de bunu düşünüyoruz ve kötü bir şey yani.
Burada net bir yanlışlık var. Net hani. Ha yok, tamam. Götüren şey. Bu işte yaplemek tam olarak da bu. Mesela ben ödül törenlerini konuşuyordum ve bir yanda hani ilk aldığım valizi falan anlattım. Ne alaka hani? İşte yap, yapping. Bir konudan bir konuya geçmek. Aynı e, bir videodan diğer videoya geçmek gibi bu. Bunu Grammy'lerde tabii ki beni en çok duygulandıran şey ve en sevindiğim, aynı zamanda da hani çok sevindiğim bir şey ama çok da duygulandığım şey Chris Martin'in e, Liam Payne anısına piyano çalması ve hani hatırlama, Liam'ı hatırlama töreni yapmaları beni çok mutlu etti. Çünkü zaten böyle bir şey yapacaklarını düşünmüştüm. Yani bir zahmet yapın abi, saçmalık. Ee, ama Chris Martin'in bunu yapması beni çok mutlu etti. Çünkü e, One Direction ilk kurulduğunda X Factor'da e, Viva La Vida şarkısını söylemişlerdi ve zaten Chris Martin'i çok severim. Coldplay'a bayılırım. En sevdiğim ikinci grup falan. Hani One Direction'dan sonra Coldplay yani. E, bayılırım Coldplay'a. Ve hani Chris Martin'i de çok severim. Çok tatlı ve çok iyi bir insan. E, hani onun orada çıkıp o piyanoyu çalması çok beni çok duygulandırdı hani. Zaten bu konuda çok hassasım. Ee, ve hani bu beni bayağı etkiledi. Çok güzeldi o. O an çok güzeldi. O anı çok sevdim. Ama işte diyorum ki Billie'nin kesinlikle bir Grammy alması gerekiyordu. Ee, Billie'cim de yazık yavrum şey oldu. Duygulandı falan böyle işte. Zor yani. <laughs> Tamam, ne diyorum abi? Tamam, whatever. Sonra şimdi Brit'ler var. bir Mart'ta. Müzik ödülleri. Ve en sevdiğim ödül töreni bu arada. Gerçekten izlemekten de çok keyif alıyorum çünkü çok eğlenceli. Böyle Grammy kadar böyle herkes kasınç değil hani. Çok eğlenceli bir yer ve insanlara yeteri kadar al- alkol veriyorlar. O yüzden çok eğlenceli. O, o yüzden hani insanlar böyle stres stres oturmuyor. Böyle çok rahatlar. Hani iki yıl önceki Brits'te böyle Harry dört ödül almıştı, tamam mı? Tamam mı? Birazcık daha sakin konuşabilirim. Harry dört ödül almıştı ve böyle ödüller arasındaki e, sarhoşluk seviyesinin ne kadar arttığını görebiliyordunuz. Çok komikti ve çok eğlenceliydi. Hani çok seviyorum Brits izlemeyi. E, şimdi Brits'ler var ve Brits'lere bilet almak çok istedim. Çünkü bilmiyorum biliyor musunuz ama şöyle bir hafta söylenti, dedikodu değil söylenti dolanıyor ki Harry, Niall, Louis ve Zayn çıkıp Liam'ın anısına şarkı söyleyecek. Ve hani ben bunu duyduğumda bu arada kahroldum. Hani çünkü öyle bir şey olursa, hatta TikTok'a bir video attım bunun hakkında. Öyle bir şey olursa ki muhtemel, hani bu artık bir söylentiden çıktı. Muhtemel olarak olacak hani, çok muhtemelen hani. Umarım olur ya. Of. Ol, olmayacak olmasının olasılığı beni, beni korkutuyor gerçekten hani. Neyse işte eğer öyle bir şey olursa ben oraya gitmek için biletlere baktım kesinlikle. Ama maalesef gidemiyorum şu anda. Ee, bombastik bir olay. Büyük ve kültürel müzik kültüründe, müzik camiasında ne kadar önemli bir an olduğunu, çünkü öyle. E, Britler hakkındaki söylemlerim bu kadardı. Ayrıca e, Dua Lipa'nın kesinlikle bir adaylığı var. Birkaç adaylığı var gerçi. Çünkü olması lazım hani o albümün adaylığı olması lazım. Ayrıca Dua Lipa'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Saçmalamayın yani, kadının maşallah her yaptığı şey çok güzel ve hit oluyor. Ben Dua Lipa'yı çok seviyorum. Bunu şu ana kadar anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Nerede bu şimdi?
Brit'leri bekliyorum yani. Dört gözle bekliyorum. Ayrıca canlı yayını e, YouTube'dan falan izleyebiliyorsun. O yüzden çok sevdiğim bir ödül töreni ya. Gerçekten çok sevdiğim bir ödül töreni ve saati bize yakın olduğu için de çok güzel oluyor. Rahat rahat izliyorsun böyle. Neyse, sonrasında da Oscar'lar var. Oscar'lar hakkında dün e, Oscar filmi izlemeye gittik. A Complete Unknown. Şimdi buraya hemen o video gelsin. Evet arkadaşlar.
Az önce Beren kamerayı açmayı unuttuğu için tekrar devam edelim, şey yapıyoruz.
Evet, bir gittik, neden bugün buradayız? <laughs> Her şey aynı.
Bugün abi, bugün Bob Dylan'ın e, filmini izlemeye geldik.
Acaba?
Tam bir bilinmez.
Hayatını. Tam bir bilinmez. E, iki nokta. Tam bir bilinmez. Ya Timothy'nin oynaması, tekrar söylüyorum, benim bir, bir şey yapıyor. Çünkü kendisini çok sevmiyorum. Ama e, bilmiyorum, güzel bir filme benziyor. Oscar adaylığı da olduğu için iyi filmdir diye düşünüyorum.
Evet Cem, sen ne düşünüyorsun?
Ya açıkçası hiçbir şey izlemedim. Ne fragman ne hiçbir şey bilmiyorum konu hakkında.
Aynı şey, evet.
Ee, ya gerçekten tam bir bilinmezlik.
<laughs> Tam bir bilinmez gerçekten.
Ya. <laughs> Neyse e, şey ne diyecektim? Ha, ben Timothée Chalamet ne seviyorum ne sevmiyorum ama geçen Dune'u izlediğimde bütün film boyunca böyle fısıldayarak konuştu hiç böyle "We have to do it. I am gonna stay here" falan böyle konuştuğu için ben tilt etmişti. Ama umarım bu filmde fısıldamıyordur. Normal insani ses tonlarında konuşuyordu.
Evet, şarkıcı adam. <laughs>
Evet yani lütfen fısıldama.
Tamam, şimdi ben. Evet, ben bugün Oscar serüvenime devam ediyorum. Bunun daha baskın Oscar adaylıkları var. Ve bakalım nasıl çıkacak. Ben de fragmanı izlemedim. Sadece Timothy'yi çok seviyorum ve Bob Dylan'ı da severim. Knock knock knocking on heaven's door.
You on heaven's door.
Ben Bob Dylan'ın bir sonunu bilmiyordum filmden önce.
Whatever. <laughs> Şimdi
The fuck? Neyse, Bob Dylan'ı da yani yeteri kadar, ben Mercan'a geçen gün anlattım Bob Dylan'ı. Yeterli, yeteri kadar seviyorum. Ve evet, bakalım filmden çıkınca nasıl bir sonuçla karşılaşacağız. Görüşmek üzere.
kamerayı kapat.
Letterboxd'da iki verdim arkadaşlar. Çünkü kesinlikle beklediğim gibi bir film değildi. Tabii siz hani beğenebilirsiniz. Bu zevkler ve renkler tartışılmaz. Ama hani biz üçümüz, üç kişi girdik. Biz üçümüz beğenmedik. Bu filmin muhtemel olarak Oscar alır. Ne kadar çok muhtemel dedim. Oscar alır ama hani en iyi film almaz. En iyi film adaylığı var. Bizim böyle bir şeyimiz var. Yaptık Cem, ben ve Mercan. Oscar e, düşüncelerimiz, hani kim Oscar alacak falan diye bir Excel tablosu oluşturduk. Ve ben şimdi onu doldurmam gerekiyor asıl. Çünkü izledim birkaç tane Oscar filmini. Umarım tek bir isteğim var Oscar'lardan. Umarım en iyi kostüm ödülünü Gladiator iki alır. Çünkü o o kostümle, o kıyafetlere ben ölüp bitiyorum. Her böyle Yunan, hani Roma antik çağ filminde. Bitiyorum hani. Çok güzeller çünkü. Ben de diyorum ki neden hala insanlar böyle giyiniyor? Keşke böyle giyinsek. Ama maalesef mümkün değil. Ee, o yüzden sen tek istediğim bir şey var. Lütfen o Oscar'ı o alsın hani. Lütfen. Direkt zaten onu işaretledim ve ben yani hani hak ediyor da, hani en iyi kostümü hak ettiğini düşünüyorum. Ay, dün Super Bowl mu vardı bu arada? Dün müydü o, bugün mü? Bilmiyorum, Louis gitmişti, gördüm. New Orleans'ta. Böyle Amerika'nın böyle etkinliklerini çok seviyorum bu arada ya. Adamlar eğlenmek için yarat... Yani gerçekten tam bir eğlence ülkesi. Lego ya, Lego da çalışan, hani Lego yapan, bu şeyleri yapan insanlar genius'sınız bir kere zaten, o bir kesin. Şimdi bak Allah'ım, şu sticker'ı bana, şu sticker'ı şuraya yapıştır diyor.
Of. Neden böyle şeyler ya? Bu yamuk olur olduğu anda hani ben sinir krizlerine gireceğim yüzde yüz eminim. Tamam, ilkini çok güzel yapıştırdım. Bravo bana. İyi ki bunu almışım. Benim araba, bir tık araba Lego koleksiyonu yapmaya başladım. Formula bir arabaları çıktı. Ve hani fiyatı da uygun. Hani bu videoda galiba çok hani diyeceğim. Hani dedim hani. Geçen gün Formula bir fiyat, bilet fiyatlarına bakıyordum. Formula bire enflasyon yansımış galiba. Çünkü böyle bir fiyat artışı yok yani. Hani çok bir artış yok ama yıllardır aynı fiyatta olan şeyler, her yıl neredeyse aynı fiyatta olan biletler bu yıl bayağı bir artış göstermiş ve bu beni çok üzüyor. Dün Paddock Kulüp biletleri çıkan, işte paddock biletleri çıkan yarışlara bakıyordum. Singapur ki benim en sevdiğim yarış Singapur'dur bu arada. Hani benim o parayı vermem için oraya benim bütün sürücülerle teker teker böyle yemeğe falan çıkmam lazım. Ha, teker teker olmasa da hep birlikte de çıkabiliriz, sıkıntı yok. Ama hani ve hiçbir şey yok hani. Yani sürücülerle gerçi şey yapıyorsun ya. Paddock paddock'tur okey gayet de yani böyle on bin de çok ama hani. on bin çok bir para. Böyle bir şey olamaz imdat. Bu fiyatlara lütfen hemen buradan F I A'ya sesleniyorum. Bu fiyatlara bir el atın arkadaş. Singapur'a gittiğimde tabii çok küçük olduğum için ben Formula birin F'sinden bile haberdar falan değildim. Hatta bir tane fotoğraf var. Buraya o fotoğrafı koyuyorum. Fotoğraf. Fotoğraf gelsin. Tam şuraya. Gördüğünüz gibi hangi tarafta bilmiyorum ama tribünler var. Formula tribünleri hani yolun ortasında ve benim tabii ki böyle bir şeyden haberim yoktu ve ben Ağustos sonunda gittim ve Eylül sonu, Ekim başı falan oluyor. O tarihlerde oluyor ve hani ben Ağustos sonu gitmiştim. Hani neredeyse Formula hani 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 neredeyse Formula bire biri yakalayacakmışım hani o. Neredeyse Formula biri yakalayacakmışım yani. Bombastik bir şey olurdu bu arada, çok komik. Ama haberim yok yani hiçbir şeyden. Bu arada e, Bob Dylan filmi hakkında çok önemli bir şey demeyi unuttum. Böyle Bob Dylan, hani filmde sanki biri Billy Joel'miş gibi, hani Billy Joel var ya, Wait for You en klasik şarkılarından biri. Sanki hani bir yerden çok hani mızıka olduğu için her yerde bir anda o çıkacakmış gibi falan hissediyordum. Böyle çok komikti. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, diğer yaplama videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve e, Cuma günü dörtte görüşmek üzere.